Püh, videonun baştan başladı ya. Bebek ağlıyor o yüzden. Bye bye bye. Ağlama bitti galiba. Şunları takarsam. Tım tım tım. Böyle çok karanlık oluyor. Abi biliyorum böyle görüntü. Hani benimki E ya. Artık E olmayabilir. Çünkü ben bugün video başlığını değiştirmeye ay başlığını diyorum. Neydi onun adı? Hani benim video resmi var ya. Onu değiştireceğim. YouTube kanalıma resmini artık öyle olmayacak. Telefonu çeken görüyor musunuz? Ay. Oh be, dünya varmış. <laughs> Aa, ellerim bağlı videodaki şapkam yoktu. Çünkü bunu daha yeni bulduk. Daha dün bulduk. Çok eskiden almıştık. Neredeyse yıl oldu. Bunu şuraya takayım da. Bakın. Taktım teker teker. İşte ben senin gibi gözle. Evet senin gibi. Bakın. Gol anlatıyorum. Nereye atarsam gol girmedi arkadaşlar. Şuradan bakın. Hop. İyi gücü varsın benim. Bak telefonu tuttuğum için yapamıyormuşum. Gol. Bak videoyu durdurup yapmadım arkadaşlar. Arkadaşlar işte ikinci vuruşta oldu. İkinci vuruşlar. Bakın. Burada bir 20 dakika geçireceğim herhalde. Çünkü çok sıkıntı. Değil tabii ki. Görmediğiniz bir şey var şurada. Tam şurada bak. Tam. Şurada görüyorsunuzdur ama şurasını gör. Çünkü orada kablo var. <laughs> Aa, hocam. Oo. <laughs> Hocam. Çok rahat. Bebeğin yastığı. Hocam. Bir bak bebeğim. Çok elle benim bebek alsa hastalık kapabilir. Burnum akıyor. Burnum akıyordu. Çok eski ya. Şimdi ya. 6 gün öncedir işte.
<laughs> Sizin boyunuz buraya yetiyorsa yorumlara yazın. Her şeyi yorumlara yazdırıyorum ya. Her videoda yorumları yazdırıyorum. Ama bacağım kırılıyordu. Böyle durdum bacağım böyle eğildim bacağım kırılıyordu. Ama ölüyordu. Dın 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 dın. Undertaker. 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 Bu yok. Bunu ben uydurdum. Bunu ben uydurdum. Bunu ben. Ay başımda. Arkadaşlar bunu yaptım anlayabildiyseniz. Ama nereye saklandım? Buraya mı? Buraya mı? Ya da şu. Yorumları yazın. Görünmez oldum. <laughs> Görünmez olmam güçlerim var. Çünkü ben Batman. Şaka değil. Batman. Kapıya kolumu çarptım resmen. Burada cidden kapı kapalı. Siz çekebiliyor musunuz bakalım. Bebek ağlıyor. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Ben de video duraklatılmıştı. Açtım duraklatırdım. Duyuyorsunuz değil mi? Neyse. Burada kalın. Video ben like için ama abone için para için çekmiyorum. Cidden çok eğleniyorum valla. Video çekerken eğleniyorum o yüzden. Be back. Ha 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 ha. Bu video bu kadarlık olmasın. Daha 6 dakika mı oldu?
Arkadaşlar birazcık oturalım. Oturalım. Oy. Oy. Ay, telefon düştü. Telefon düşemez. Hayır. Yani hemen giyinip geliyorum. Beni kime benzettiyseniz yorumlara yazın. Şu kız gözü değil, gözün şekli böyle. Ama kız erkek ayrımcılığı yapmıyoruz. Sakın siz de yapmayın. Şimdi ikisi de aynı. X insan bir hayvan, birisi insan mı? Hayır. X insan. Bak hem de ben erkeğim. Saçım uzun ama erkeğim. Cidden erkeğim. Bilen vardır, ben niye uzatıyorum ki? Belki benim kız kız bilen de vardır ha. Bilmiyorum. Erkeğim çünkü. Kıza benziyor olabilir. Ama erkeğim. <laughs> Sesimden anlamışsınızdır. Hı? İnşallah. Şimdi bu ayrıntıyı vermedim. Hı. Videoda bu dakikalar 7, 20 falan. O şey bulana hiçbir şey ama kalp atacağım. Kalp, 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 kalp. Bir de yorumlarına like atacağım. Abone olacağım yorumlarına. Nasıl olur bilmiyorum ama olacağım işte, size rahat olun. Şimdi arkadaşlar bu şey görene
A eşittir 0, 1, 2, 3 diye gidiyor.
ona göre şey, şurada siyah bir şey var. Onu görüyorsunuz tam şu yanda bakın. Şuralarda bir yerlerde siyah bir şey var. Onu görüyorsanız hemen kalp atacağım. Bir de nereye gittim bulursanız. O ortadan çıkmadım. Odadan çıkmadım yani. Odadan hiç çıkmadım. Ha bir tek bebek odasından çıktım ha. Söyleyeyim.
Şans var.
Ve bir 3 kez falan çıktım. Sadece ya. Çünkü nefessiz kalayım.
Başa bir tekrar yazılabilir demek istiyorum.
Bir de bir bakın benim YouTube kanalım böyle. Git lan benim kanalım. Hani gözlük şekil yaptım. Ama şekil sayılmaz. Oğlum 10 dakikadır videodayım ya. Zeminde oturuyorum. Yoruldum. Niye? Çünkü konuşuyorum. Yatıyorum. Yatmıyor tabii ki, oturuyorum ama yoruluyorum. Şu an canım yatmayı istiyor ama videoda yatamam. Hayır.
Yani benden bunları toplamış, şunları toplamayı istiyor. 11, 21, 31, 41, 51, 13, 23, 33, 43, 53, 15, 25, 35, 43, 25.
Aynen.
Parmak tamamlandı.
Önce onlukları
Nereye baktım bulursanız yorumlara yazın. Yorumlara yine kalp atacağım. 3 gizli şey koydum. Çok gizli değil ama bu gizliydi. Çünkü nereye baktım bulamazsın. Çünkü görmediniz. Bu dolaplarda nereye baktım? Kafam nereye dönüktü falan onu bulun. Kırmızı bir şey. Şöyle. Kırmızı bir şey. Küçük küçük bir ayrıntı veriyorum. Ama burada kırmızı bir şey daha var. Görüyorsunuz şu yorgan
486.
değil. Ne gördüyseniz yorumlarınıza kalp atın. Gör şu şeyi şey olabilirsiniz. 10. Bakın görürseniz. Ona ne olur bulan onu yazsın. Kalp atacağım. Joystick mi size ayrıntı vereceğim? Joystick mi yoksa yorgan mı? Hangisine baktım? Yorumlara yazın. Joystick diyenler bilmiyorum. Yorgan diyenler de bilmiyor. Çünkü o kadar da ayrıntı veremem. Direkt söylemiş olurum değil mi? O 10 dakikada bittik ha.